Keçiler gelmedi mi efendim?
Oradan seslendi adam. Bu Azerbaycan gülü. Hiç Azerbaycan gülü gördün müydü sen? Bak. Bu Azerbaycan gülü. Vereyim de geleyim. Uşakları.
Canım benim. Sen ne yapıyordun orada kuzum kuzum? Sen anneni özledin mi? Özledin mi anneni sen? Burada bekle. Şimdi anan gelir sana süt verir. Güzelim benim. Bekle gelir. Qar yağır, hayvanlar doğum yapır. İnan geceler mən səhərə qədər yatmıram. Çünki içəridə doğum gedir. Məhəmməd də yorulur, yatır. Gözümə yuxu mu gedər? Mən ilk dəfə gördüyüm keçilər doğum yapır. Mən axır doktor oldum. Mənim yamanımdır. Yaman çıx. Ay yaman. Qalx bir dənə, bir dənə, bir dənə, qalx, qalx bir dənə.
Sıcak.
Gəlirlər ki, bunlar hara getdi?
Ya Allah ya Bismillah derler. Köyüne hiç ilgim alakam olmaz. Ben bu daşlık kumluca derler. Burada hayvancılık yaparım. Kimsenin azına çoğuna karışmam. Eşime kurban olayım ben. Bunu Allah bana zembiline gönderdi. <laughs> Ya gökten indi. Ben hayvancılık yapıyordum. Bu dağın zirvesinde yatıyordum. Bana bir telefon geldi. Yeğenim var Hacer Mantaş'ta. O da bunun köylüsüyle evli idi. Ya dedim niye beni rahatsız ediyorsun? Ya beni bir dinlemen mi dedi. Ya niye dinleyeyim, mecbur muyum derken dedi buraya bir bayan geldi. Sıkkın durumları var, o konuda görüşmek istiyoruz dedi. Ay vardık ki ay mı, yıldız mı, güneş mi? Birini gördük orada. Tabii kalbimiz kıpır kıpır etti vardı. Dedim hanımefendi derdini söyle. Derdini söylemeyen dermanını bulamaz. Dedi ben Azerbaycanlıyım. Gelir dedi Türkiye'nin Bursa'dan Giyim eşyaları alır götürür memleketimde satarım. Kendi beni beğendi, ben kendisini beğendim ve aldık, kabul ettik. Resmi nikahımızı yaptık. İzinnamesini şimdi bir yıl daha izinnamesini yaptırdım. Ondan sonra vatandaşlık hakkına da sahip oluyor.
Maşallah.
Keçi hiç hayatında görmemişti. Şimdi sağmasını, pendiri sadece manavdan alır yermiş. Şimdi yapıcısı, ustası. Yani kurban olayım böyle belaya.
Peki köydekiler ne diyor? Bu başarısını nasıl?
Kıskanıyorlar. Ama kıskananlar çatlasın ya. Biz günümüzü, hayatımızı yaşayak. El bizim umrumuzda değil.
Ben Elmas Xudaverdi, Azerbaycan'dan geldim. İlk dəfə belə bir mənzərə ilə rastlaşdım. Bilmirəm, beyefendini sevdiyimdən mi, yoxsa bu məmləkətin gözəlliyindən mi buradan qopa bilmədim. Azerbaycan'da mən havalimanında işlədim. Ondan sonra başladım, dükkan açtım, alışveriş yaptım. Dedim gedim biraz Bursa'da mal vurum, getirim Azerbaycan'da satım giyimlerden. O zaman da Allah razı olsun Gürcistan beni Azerbaycan'a bırakmadı. Şükür Allah'a ki <laughs> iyi yere geldim çıktım. İyi ki bırakmadılar. Burada geldim önceden hayvanların sevgisiyle uğraştım. Ondan sonra hayvanlar çoxaltdıq. Sonra kocama yardım edirəm. Dağdan ot götürəndə, odun getirəndə, hayvanlar üçün yonca ekirik, onu doğrarkən yardım edirəm, heyvanları yemlərkən yardım edirəm. Mesela südündən yoğurt qoyuram, pendir yapıram. Mən keçiyi ilk dəfə qorxu-qorxu burada gəlib əl sürdüm keçiyə. Onlar deyir ki, o Azerbaycanlı hiçbir şey anlamaz. O keçi nə anlayır, pendir nə anlayır. Ama yaptığım pendiri öyle bir seve seve yiyirlər ki, heç inanmırlar ben yaptım. Biraz komşular söyledi. Ben de düşündüm ki ben açım interneti, internette daha orijinal orada söyleyərlər. Mesela başka dağlıq yerlərdə keçi saxlayanlar var ya. Biraz da oradan öğrendim. Ha, biraz da əlimin şirinliyindən, tatlılığından qattım, daha iyi oldu. Həliyə inşallah evimiz yoxdur, ev alacağıq, dükkan açmaq düşünürük gələcəyinə.
Haca gidecek Allah izin verirse.
Allah izin verirse haca da gideceğim kocamla beraber. Başlarda anlamadığım için zorlandım biraz. Yani bu hayatta yaşamadığım için, böyle bir hayat yaşamadığım için biraz zorlandım önceden. Ama sonra...
Öğretmenimin iyi olduğundan fazla zorlanmadım derler.
Peki hep birbirinize destek misinizdir?
Evet.
Çok, çok desteğiz.
Mutluluğun sırrı ondadır ki
saygı, sevgidir. Saymayı bilmeyen sevmeyi de bilmez.
Evet.
Sevmeyi bilmeyen zaten sayamaz.
Herkes benim eşim gibi olsa Türkiye'nin sırtını 52 ülke değil 102 ülke büker.
Neler yapıyor mesela size?
Yapmadığı bir iş olmaz.
Bilirsən, qış zamanında bu hayvanlar yavrulayır. Bunlar yavrulayan ki mənim gözümə yuxu getməz. Mən gecələr yatmam. Çünki elə vaxt olur gecə 4-ü, 5-i, 10-u yavrulayır. Onlara mən yardım etməsəm onlar hastalanırlar, onlara yardım lazımdır. Hətta ölə bilərlər. İnsan da yol gəlir, bir damcı ekmeğindən, suyundan qoy yesin, içsin deyir. Sən deyir, ver Allah sənin üçün yetirər.